So two kind, different fishermen. So photo. Uh, here is uh, like this fisherman. Uh,
Çay dolduruyor birbirine. O da diyor ki no Photoshop diyor, o gerçek diyor. <laughs>
<laughs> this one is uh, the copy.
Ha?
The welcome to tourists.
Ha?
Uh, other one is no show. The rear is no show. Uh, how long is uh, go one hour, back one hour.
How long?
This are only driving.
Ha?
Uh, you enjoy the twenty minute, half an hour, five minute, ten minute, one hour, you decide.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
You like, do you have time so after sunset, so fisherman together you here, middle, in little middle.
Senin kararın diyor. Hı hı. Very nice. So, how much?
Yeah. Uh, here is for the twenty for one boat.
One boat?
Yeah. Here is for the thirty, ten thousand more.
Ten thousand.
Inle Lake finish only pagoda.
Hı hı.
So here too, ten thousand more, ten thousand, ten thousand, one boat. Only two taxi boat, no public boat, twenty thousand.
Twenty thousand?
Yeah.
Really?
Oo.
Yesterday, two person, fifty.
Mm. Yeah. Oh no,
fifteen.
Yeah.
our boat no fifty. You pay, you pay.
Thank you so much o zaman.
Uh, here, you been already here. You that maybe.
We went bicycle. We, we saw.
Uh, no bicycle.
We
Bicycle is for the only main dog.
Huh?
Uh, only here, here, only here. Countryside.
No, we can't pay twenty. We can't pay.
So sixteen, eight thousand, eight thousand.
Thank you so much. No, no, no.
No, no.
fifteen, fifteen.
Dün fifteen dedi.
Yeah, yesterday fifteen.
He said fifteen.
She said.
Yeah, so fifteen, maybe eighteen. Uh, so seven, yeah, seven thousand five hundred, seven thousand five hundred. Yeah.
on beş bin mi diyor?
on beş bin diyor şimdi.
Also sunset.
Five minutes later.
Kitleme mi diyor?
Yok, buna dikkat et diyor.
Ne o?
Şimdi şöyle. Biz tura çıkıyoruz. Geldik, on dörde anlaştık.
So uh, he want to show the walking, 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 uh, pagoda.
Bisikletlerimizi de bıraktık.
So on the way, slowly driving. Understand?
No. No.
A few minutes later.
Do you have a little bit time? So we stop here.
Hı hı.
Uh, you stop here, the Pago Sika.
Hı.
Some place stop, some place no stop.
Okay. Baklava.
မင်္ဂလာပါ။
Also lunch.
Ha?
Lunch on the way.
We, we have, we have, we have. Abla bir de yancı soruyor. Tam bir anne. Öne mi oturacaksın, arkaya mı?
Ha? Öne oturayım ya. Sen mi çekeceksin?
Fark etmez. Hop. Böyle sandalyeleri var. Bu arkadaş şimdi bizi götürecek.
Okay. Yeah,
Ee, do you have map?
Join us. Come with, come with us. Ha? Come, come. Come, bota gel.
Hello, so you pay for guy fee.
<laughs> Okay.
I blah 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 guy fee.
Thank you.
Thank you.
See you.
Ablanın enerjisi çok tatlı.
Ee, on beşe sormuştuk. Dün en kötü on dört buçuğa düşmüştü.
En kötü on dörde bulmuştuk. Aynen bu abla işte on dörde durdu.
Şimdi on dörde bulduk. Bir şey yok.
Zaten çok uzak vaktimiz yok. Tam istediğimiz gibi olacak.
Aynen.
Ee, gideceğiz ve geri geleceğiz. Toplamda bizim burada dörtte falan olmamız lazım. dört buçukta en geç burada olmamız lazım. beşte. Ee, bizim otelden aynen bisikletlerimiz var.
Basar gideriz ya bisikletle.
Bisikletimizi oraya bıraktık hemen.
Yürüyerek zaten yarım saat falan sürüyorsa bisikletle on beş dakikada gideriz.
Aynen. Bisikletle on beş dakikada gideriz. Şimdi gidiyoruz bakalım. Böyle oturarak gezelim. Ee, bakalım.
Cool, thank you.
Where is your fish? Where is your fish? Ha? No fish. No fish. <laughs> iki yüz üç yüz ver hadi. Ne bileyim. Rastgele. Kendine iyi bak. Şimdi bir yarım saattir falan yoldayız. Gölün ortasına geldik. Burada yüzen tarlalar var. Bahçeler var. Ve burası tamamıyla domates tarlasıymış. Şu yeşil yeşil gözüküyor. Aynen. Küçük küçük domatesleri var ve bunlar yüzüyor yani. O dediğimiz e, zemin oluşturmuş şu yeşillikler. Kuruları aşağıda kalmış. Onların üstüne dikmişler domatesleri bildiğin. Bayağı da büyük.
Evet, çok büyük.
Domates tarlası zaten.
Aa, öyle mi? Yani
Yüzüyor ya bildiğin, dalgalanıyor.
gerçekten.
İlginç ya.
Sen hiç böyle yüzen tarla gördün mü?
Sen hiç böyle yüzen tarla gördün mü? Görmedik. Burası yüzen. Baksana dalgalanan bir tarla.
Hayır. Peki nasıl taşıyorlar acaba? Yine bu gördüğümüz gibi kalın evler var bak.
Aynen, küçük evleri var.
Çok büyük ya.
Göl çok büyük. Biz zaten yirmi kilometre falan yürümüştük. Şey, bisikletle gitmiştik. Şu an ortasındayız. Biz şuradan yürümüştük. Böyle buralara kadar. Göle geldik gidiyoruz. Yani tamamıyla ticari. İçeride gümüş malzemeler var falan filan. Gereksizmiş yani. Şimdi şöyle bir yere geldik. Ne olduğunu şu an bilmiyoruz ama bu arkadaş bize yardımcı oluyor. Hop. Şimdi suyun üstündeyiz. Bu şekilde. O pro gibi şeyin yapılımına geldik. Bu abiler herhalde nasıl yapıldığını herhalde anlatıyor. Şu muzluymuş.
Yalnız buna bayıldım o Ender.
Aynen.
Muzlu ya.
Şundan bir tane alacağım ya.
Aynen ben de.
Şu muzluymuş. Şu
Bir, ne kadar olduğunu soralım da.
şu şeyliymiş.
Bu bayağı şey ya, Godfather ya. Bakar mısın?
O filtre falan da yokmuş. Hiçbir şey yok. Direkt sigara.
Ama ben muzluya bayıldım.
İçi içi dışı. Yani ben de muzluya bayıldım.
Bir de şey, e, bu mintli de güzel olabilir.
Evet.
Ama muzlu çok iyi ya.
Muzlu gerçekten çok iyi.
Aa, çok güzel kokuyor.
Yani keşke anlatabilsem o. Bu kullandıkları şey e, tütün. Şu normal tütünmüş. Şunun tadı ve kokusu, gerçek tadını bilmiyorum da tadı tatlı olduğunu söylüyor.
E, ballı mı dedi o, ne dedi? Tatlı dedi.
Tatlı dedi sadece.
Tatlı dedi.
Zaten içmişler burada daha önce. Yani şu muzlu gerçekten güzel.
Şey, e, deneyebiliyor muyuz? E,
Sometimes. <laughs>
Böyle değil mi? Ay.
Dene bakalım.
Çok güzel. Arada bir keyif için içilebilir.
Oo.
Harika.
Harika.
Bu mal bir harika dostum.
Ben böyle sigaraya başlarım ya.
Başlamazsın canım sen de. Bunu evdekilere <laughs> izletmeyelim de. <laughs> Ama ciddi anlamda şey, muz yiyormuşçasına bir şey var, tat var ve çok hoş gerçekten.
Ama gerçekten güzel.
<laughs> Nereye bakıyorsun aşkım?
Kaç para vermişler diye bakıyorum.
Sorarsın ya. <laughs>
Hoş, gerçekten güzel.
Bu evet.
Buraya doyamadım.
<laughs> Abi adam sigaracı oldu.
Ama muz gerçekten güzel.
Hmm.
Al bakalım. Ağızda bıraktığı muz tadı harika ya.
Perfect.
It's banana müthiş.
Yaprak sonuçta buranın yaprağı.
Aynen buranın şu.
Bu da
This, this one. Hmm. Hmm.
<laughs> o da içiyor bak.
O bütün gün içiyor.
<laughs>
You smoke every day. <laughs>
Ha, mint.
I mean, which one your favorite?
Mint.
Mint and honey.
Honey.
Yeah.
Yani ben sigara migara sevmem.
Ender'i normalde sigara içerken göremezsiniz.
Yani asla sigara içmem yani.
Ben içtim. Ben on yıl sigara içtim. Kötü bir şey tabii ki ama bu böyle şey e, sigara içmek gibi bir şey olmuyor.
Yani şu gerçekten güzel. Yani buraya gelirseniz bunu alın, yapın. Şu muzlu.
Aynen. Ay o muzlu mu ya?
O da muzlu.
E başkası mı bu?
İç sen iç. Bu başkasının.
Ha.
Sen iç onu. Burada bulduk bir tane daha, onu içiyoruz. Şimdi muzlu şöyle bir kap aldık. Şu on dört bin. Ee, iki tane de iki tane daha aldık. Onlar da hediye. Onu güzelce saracak. Herhalde bize bayağı gider. Ama bunları burada içmeyeceğiz ha.
Hayır canım, saçma.
Burada, burada içersek bu biter.
Bu e, tamam artık Asya'da sigaranın sonu.
Ama gerçekten çok güzel. Şu an keş gibi gözüküyorum. <laughs> Yani şu.
Abi sigara içmeye özendirilir mi insan? Okey. Yeah.
Bu abiler getirdi botu. Ben bu sigaraya doyamadım. Yani hayatımda sigara içmedim ama bu sigara şey adamlarınki. Yaprağa sarılı doğal bir şey. See you. <laughs>
yirmi üç bin verdik.
Aynen yirmi üç bin verdik. Ama güzel. Ha, hediye de almış olduk. Hani hediye işini de hallettik. Lotus Garden'ıymış karşısı. Oradan çıkarıyorlar. İlmek ilmek çıkarıyorlar buradan.
İçindeki o ipi çıkarıyor böyle.
Hmm, görünüyor mu? Yakından çok istiyorum.
Aynen.
Making for the small one scarf, it twenty day. Making the thread, the lotus time, and we need over four thousand lotus.
Çok iyi ya. İçindeki şeyi çıkarıyor, buraya koyuyor. Onu kalınlaştırıyor. Daha sonra bu hale geliyor. Bunlar kalınlaşınca
Like this, the tie dye
Hmm.
bu hale geliyormuş. Bakayım.
Hmm.
Yani ipek gibi.
Evet evet, ipek gibi şal.
İpek.
Çok
Bildiğin ipek. Çok iyiymiş.
This is the lotus, the green color is silk.
Renklerine göre şey yapıyorlarmış burada. Ayırıyorlarmış ve dikiyorlarmış.
The lotus
Teyzem burada
The lotus is before washing a little hard, and then we will more washing so become more soft then. Then you can wear in summertime is cool, winter time warm.
aynı sistem. Bizim yaptığımız gibi halıyı malıyı.
You will be green color also because the lotus flower is
Hmm.
Bunların hepsi lotustan mı çıkıyor şimdi?
Bu lotus, bu lotus değil sanırım. Bu başka bir şey. Sanırım tabanını yapıyor.
here already done. So we got like this, the design, it we all together together about the
Hmm.
Ne güzel.
member.
Aynen. Şekillerini yapıyor.
This is a lot of work for one dress that we can take four days.
Abla makine gibi ya maşallah.
Aynen. Bir oradan bir oradan bir oradan.
Onun ta- tabanını yapıyor şeylerin. O şalların malların. Ama çok iyiymiş. Sistem çok iyi. Çekiyor, sağa gidiyor. Çekiyor, sola gidiyor.
Bu kadar uğraş.
Yani çok uğraş var. Daha ilk aşamasından son aşamasına kadar gösterdi.
Hmm. Bunlar da kravatlar.
Evet. Yani yüz yirmi dolar diyor, yüz elli dolar diyor ama değer. Yani insanların e, el işçiliği çok fazla. Çok sevdik burayı. Çok güzeldi. Ama bir sigara değil. <laughs> Atlaya atlaya zannettim ama abi yanaşacakmış.
Şimdi soralım.
Şimdi önümüzde bir Karen şeyi var. Köyü, köyü var. Oradan sonra dönüş yolumuz var. Dönüş yolunda da yemek yiyeceğiz.
Şimdi Karenköy'e gidiyoruz.
Yani gerçekten zor işler yapıyorlar. dokuz yaşında başlıyorlarmış bunları takmaya. on dokuz yaşında büyüyormuş. Bacaklarında da dizlerinde de iki kiloluklar var. Yani gerçekten çok.
Yüzünde de dövme var abla.
Dizinde dövme var. Aynen.
Hep de gülüyor.
Hep de gülüyor abla. Manzarası güzel. Bütün gün burada oturuyor ve para kazanıyor. Aslında gayet güzel iş.
Aynen.
Boynuna takabiliyorsan sen de yaparsın bize.
Yok, çok ağır. Gerçekten ağır. Yani
Aynen.
pek takılabilecek bir şey değil. Yani şunu elimle tutuyorum. İnanılmaz ağır. Hadi tek halkası neyse de.
Aynen. Şurada fotoğraflarda da görüyorsunuz. Hani olacak işler değil.
Ha, aynen oralarda.
Şöyle biblolar falan var. İçeride e, şeyler var. Şallar falan filan var. Buranın olayı bu. Aslında bunlar tabi burada yaşamıyor aslına bakarsak. Burada o kültürü yansıtmak amaçlı, turistik amaçlı bu şekilde şeyler var. Turu burada bitirmek zorundayız artık. Geri döneceğiz. Ve buradan Yangon'a geçeceğiz. Abla sen de amma
<laughs>
Ee, buradan döndükten sonra saat beşte bizi şey alacak, otobüs alacak ve Yangon'a gideceğiz. Bundan sonraki macera Yangon'da devam edecek. Ee, bizi izlemeye devam edin. Değil mi sen? Bizi izlemeye devam etsinler.
Evet evet, bizi izlemeye devam edin. Çok güzel yerlere gidiyoruz çünkü. Bakın. Yerimiz yok ve aylarca sürecek bir seyahate çıktık.
Sadece buraya gelirsin.
Çok güzel şeyler var. Yani gönül ister böyle şeyler alıp götürelim ama annelerimize özellikle. O zaman görüşürüz. Hoşça kal.
Beğenmeyi ve videomuzu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Çok değişik buralar. Hiç yenisi bir şey değil. Hele bu abinin elinden çıkacağı için hiç değil. Ama bu güzel ablam iyi içiyor. Vallahi bir şeyden mi almış o? Düşürdü elmasını. Oğlum ne yapıyorsun? Heh.